Beyefendi sizin ehliyetiniz yok.
Ya tamam öyle ama bunu başka zaman konuşsak. Zaten avukatımla ailem yoldalar.
Hastalığınızı neden görevli arkadaşlara söylemediniz?
Ozan? Hasta mısın sen?
Trafiğe çıkması cinayet demek. İyi ihtimalle intihar. Her an kriz geçirebilir.
Niye bana söylemedin Ozan? Ya manyak mısın sen?
Ya sen istedin. Sen arabayla gel al dedin. Ben de sen isteyince sana hayır diyemedim.
Ha, başıma açtığın o kadar iş yetmiyormuş gibi şansına ölmediğimi öğreniyorum şu an. Bravo. Ne olacaktı Ozan? Ha? Ailem beni gelip morgdan mı alacaktı? Ozan? Ozan! Ozan!
Ozan! İlaçları ver çabuk. Ozan! Ozan!
Nihan? Ozan iyi mi? Evet, bir yetkiliyle görüşmek istiyorum hemen. Sırrım bende.
Zeynep?
Abi.
Abi mi?
Canım, iyi misin?
İyiyim.
Senin ne işin var burada? Senin burada ne işin var?
Abi, anlatacağım ben sana her şeyi, söz veriyorum. Ne olur sakin ol.
Kemal Bey? Kardeşiniz mi? Ozan?
Memur Bey, Zeynep daha ne kadar burada kalacak?
Amirim savcılığa sevk etmeden halletmeye çalışıyor.
Memur Bey bırakın çocukları gitsinler. Ben söylüyorum bunu, belli ki almışlar derslerini. Şu hallerine baksanıza.
Amirinize söyledim telefonda. Araba çalıntı değil. Yani sorun çözüldü. Ozan, kayınbiraderim. Küçük hanım da bir arkadaş.
Emir Bey sizi içeri alayım. İmzanız gerekecek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Amirinizle ben de görüşmek istiyorum. Kız kardeşimin burada ne sebeple tuttuğunuzu öğrenmek istiyorum.
Önden buyurun.
Ah Zeynep, ah Zeynep.
Abi. Emir, lütfen bir an önce gidelim buradan. Lütfen.
Elimden geleni yapıyorum. Ama bir elin nesi var demişler. Sahi kocanız nerede Vildan Hanım? Siz böyle ihtiyaç içindeyken.
Defol git buradan.
Lütfen söyleyeceklerimi dinle.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Leyla. Başın dertte. Hem de büyük dertte.
Sana kalmadı beni kurtarmak. Hadi yoluna. Çık dışarı. Çık dışarı.
Kemal Soydere. Uzak dur o adamdan. Sana kendini nasıl tanıttı bilmiyorum ama Nihan'a aşık olmuş. Geçmişte. Yani kızıma. Bir şeylerin peşinde bu Kemal denen adam. Yani Emir'i, yani Nihan'ın kocasını köşeye sıkıştırmak istiyor. Bir şekilde seninle görüştüğünü öğrendim. Bir amacı var belli ki. Amacı bizi vurmak olabilir. Yani geçmişimizi bildiğinden dolayı. Yarayı kaşımak gibi, anlıyor musun? Bize karşı seni kullanıyor olabilir. Sen de zarar görebilirsin. Lütfen uzak dur ondan. Seni merak ettim. O yüzden geldim.
Bir daha sakın kapımdan içeri girmeye cüret etme. Sakın. Çık dışarı. Çık dışarı.